Adalet ve Kalkınma Partisi Bandırma İlçe Teşkilatı Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Ayhan Atik'in organize ettiği yemekte Bandırma'nın yerel basın mensuplarıyla AKP Belediye Başkan aday adayları bir araya geldiler. Yemeğe AKP Belediye Başkan aday adayları Aydın Özen, Alp Bostancı, Cem Yalçın, Bora Öziş, Göksel Karlağan ve Recep Şekerci ve Bandırma MÜSİAD Başkanı İhsan Turgut katıldı. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı AKP İlçe Teşkilatı Başkanı Eşref Kasapoğlu yaptı.
10 Ocak Dünya Gazeteciler, Çalışan Gazeteciler Günü. Bugün düzenlediğimiz bu yemekte bu gününüzü hatırlayıp sizinle beraber olmak istedik. Gazetecilik deyince bildiğimiz gibi yani gazetecilersiz olmayacağını biliyoruz. Yani sadece bizim memlekette değil, dünyada da gazeteci arkadaşların olmadan hiçbir yerde düzenli olmayacağını hep beraber biliyoruz. Bizim dediğim gibi amacımız sizinle beraber bu önemli gününüzü hatırlayıp beraber olup güzel bir gün geçirelim istedik. Onun için aday aday arkadaşlarımız da bugün de bizleri yalnız bırakmadığı için kendilerine de çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 3 aydan beri aday adaylığımda gerçekten gördüm. Eğer benim sesim ya da aday arkadaşlarım ya da siyasetin sesi bir şekilde duyulması isteniyorsa, şehrimizde kamuoyu yaratılmak isteniyorsa bu kamuoyunu sizlerle paylaşmak zorundayız. Onun dışında dedikodu gazetelerinin safsatalarıyla hiçbir yere varamıyoruz. Her ne kadar sosyal medya herkesi gazeteci yaptıysa da ama sonuçta yazılı basınımızın sizlerin üzerindeki hakları çok fazla. Onun için çalışan gazeteciler olarak bütün yönetim kurulu ve aday adayı arkadaşlarım adına sizlere şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Çalışan Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum. Gerçekten çok meşakkatli bir işiniz var. Yani öyle bir pozisyonlarda kalıyorsunuz ki bazen ne İsa'ya ne Musa'ya yaramıyorsunuz. Ama dünyanın neresinde olursa olsun gerek siyasi, gerek aktüel, gerek spor, gerekse halka, topluma verilecek mesajlar insanlar sizlerin üzerinden veriyor. Gerçekten işiniz zor. Allah kolaylıklar versin diyorum ve bu vesileyle tekrar Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Başta ilçe başkanımız Eşref Bey'e ve aday adayı arkadaşlarımıza sizlerle bizi buluşturduğu için teşekkür ederim. Dediğiniz gibi bugün 10 Ocak çalışan gazeteciler gerçekten yani Bandırma'da ve Türkiye'de hele hele yerel konuda yerel gazetecinin işi daha zor.
Çünkü yerelde yapan gazeteci arkadaşlarımızla hep beraber iç içe yaşıyoruz. Maddiyat konusunda gerçekten zorluklar çekiyorlar. Zahmetleri var, sıkıntıları var. Ama biz diyoruz ki hem siyasetçiler olarak hem sivil toplum kuruluşu hem spor camiası olarak basın olmazsa hiçbir zaman ne Bandırma'nın sesini ne siyasetteki gündemi hiçbir yere iletemeyiz. Biz inşallah önümüzdeki günlerde de eğer yerel yönetimlerde hangi arkadaşımıza görev verilirse de birlik beraberlik içinde bu programı ileriki yıllarda daha geniş kapsamlı, size daha anlamlı bir şekilde düzenlemeye nasip eder. Bu vesileyle tekrar 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz ailenizle birlikte Bandırma içinde mutlu bir şekilde uzun ömürler dilerim. Saygılarımı sunarım.
Arkadaşlarımız gerçekten güzel ve çok önemli bir görev yerine getiriyor. İnsanın doğru ilk elden habere ulaşması için elinizden gelen tüm gayreti gösterdiğinizi biliyoruz. Bandırma'da çok farklı gazete ve basın gruplarının ortaya çıkması bizim için, gelecek için bir umut. Çünkü farklı ellerden farklı haberlere ulaşıp insanların daha doğruyu, daha bilgi kaynağına ulaşacağına, sizin de buna yardımcı olacağınıza inanıyorum. Tekelleşmemiş bir yapı var Bandırma'da basın şeyinde. Özgürce yazılar yazılabiliyor. Bu da Bandırma için büyük kazanım. Bizim önümüzdeki süreçte seçim döneminde de yine bu basın camiamızla beraber doğru haberi halkımıza ulaştırarak Bandırma için en iyisini, en iyi olacak şekilde siyasi adaylar olsun, kendi görüşlerini, yapmak istediklerini, projelerini halka ulaştıracağınıza da inanıyorum. Bu temenni ve duygu düşüncelerle sizin daha nice Gazeteciler Günü'nüzü kutlamanızı dilerim.
Ben tabii görevleri uğruna canlarını feda eden, yine görevi uğruna özgürlüklerini feda eden gazetecileri hatırlatmak istiyorum bir kez daha bugünün anısına. Kaybettiğimiz onlarca değerimiz, değerli gazetecilerimiz var. Yine çok yakın zamanda tutsak düşen Milliyet Gazetesi yazarı ve yeni özgürlüğüne konuşan işte Bünyamin Aygün var. İşte biraz geçmişe gidersek Hrant Dinkler, Çetin Emeçler ve onlarcası, Bahriye Üçoklar. Dilerim gazetecilik görevi, gazetecilik mesleği toplumu aydınlatmak, toplumu en doğru haberi iletmekten öte bir şey olmamalı. Yani insanlar görevini, mesleğini icra ederken, gazetecilik görevini yaparken canlarından ve özgürlüklerinden olmamalılar. Bu yüzden buna dikkat çekmek ve Türkiye'de de ve dünyada da basın özgürlüğüne ve sansüre karşı hep beraber karşı duruş göstermek gerekiyor. Ben bu duygu ve düşüncelerle 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü bir kez daha kutluyorum.
Çalışmanızda başarılar diliyorum.
Ben bunu çok önemsiyorum, medyayı. Eğer imkan ve şartlar müsait olursa elimizden geldiğince partimiz olarak da bu konuda katkı sunabilmeyi, sağduyulu yaklaşabilmeyi deneyeceğimizi vaat edebiliyorum. Ve bu iyi niyetimizin nişanesi olarak da bugününüzü birlikte geçirmek istedik. Sevgimizle ve yakınlığımızı ifade etmek adına bu anlamda hepinize teşekkür ediyorum. Gününüz hayırlı ve mübarek olsun diyorum.
Beraber içinde geçirmesini dilerim. Uzun ömürler hepinize dilerim. Siz olmasanız Bandırma'nın sesi olmuyor. Teşekkür ederim.
AK Parti İlçe Başkanlığı Teşkilatımızın Seçim Koordinasyon Başkanı Ayhan Atik olarak sizlerin 10 Ocak Çalışanlar Gazeteciler Günü'nü canı gönülden tebrik ve ediyorum.
Seçim Koordinasyon Merkezi. Seçim Koordinasyon Merkezi.
Ayrıca dünyada zor şartlarda gazetecilik görevini ifa eden arkadaşlarım buradan kendilerine kolaylıklar diliyorum. Basın olmazsa olmaz, halkımız sizlerle bir bütün, biz sizlerle bir bütünüz. Ayrıca bizim bu etkinliğimize katıldığınız için sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.